Öğretmenim, sen ömrüme attığın silinmeyen imzanla, hayatı anlamlı bir başka yaşıyorum. Sen ruhumda yaktığın kandillerle, mumlarla, karanlıktan korkmadan ışıklar yakıyorum. Bahar seninle gelir, çiçek seninle açar. Her mevsimde açılan çiçekler görüyorum. Çaresizlik içinde kardan kapansa yollar, ben senin açtığın yollarda yürüyorum. Bir portre üzerinde farklı farklı notalar, en güzel ezgileri seninle duyuyorum. Kıvrandırsa bedeni dayanılmaz sancılar, her sancıyla bir doğuş müjdesi alıyorum. Hayat, hayatlanır sevgi dokunuşunla. Kuruyan dalları yeşermiş görüyorum. Bir hedef uğrunda kayboluşumda, kaybolmuş kendimi seninle buluyorum. Tereddütler içinde kaldığım zamanlarda ben senin sözlerinle yolumu buluyorum. Kapkara bulutların kapladığı bir anda gönül penceresinden ben nefes alıyorum. Fırtınalı denizin kaptanı sensin elbet. Öğretmenim, varlığın ömürlere bir saadet. Az gelir baharları sunsam da demet demet. Tek çıkar yol sensin, başka yol bilmiyorum. Başka yol bilmiyorum.